Herkese merhaba arkadaşlar. 51. güne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber serimize devam ediyoruz. Hiç bekletmeden hemen 10 dakika aramaya basalım ve rakibimizi bekleyelim. İnşallah beyaz verir. Artık siyahtan bıktık diyecektim. Evet, yine siyah verdi. Evet, biz yine Sicilya'mıza devam edelim. Bildiğimiz açılışlar. Burada kovmak yerine şöyle bir hamle yapalım. Kovabilir miyiz? Şöyle yapalım. Rokumuza hazırlık yapalım. Rakip C'yi sürünce atı çıkmak gerekiyordu. Bak geçen videodan bunu görmüştük sanki ama bunu alıyorum. Filimin önünü açmak amacıyla. Tamam, şöyle yapalım. Açmazı alalım ve buna vurmak isteyelim. Bakalım. Buna vurmak isteyelim. Tamam. Şöyle gelelim. Bunu mu sürecek? Güzel. Şöyle bir fili isteyelim. Fili alsam neyle alacak? Bununla mı alacak? Tamam. O fili alayım ben. Vezir istiyorum çünkü. Kaçarsam bunu sürüyor ve düşmüş oluyor. Peki. Ne yapabilirim? Vurmalı mıyım acaba? Çeksem şöyle buraya. Nasıl olur? Buraya gelemiyorum. Filmi de vermek istemiyorum aslında. Çift fil avantajım var şu anda. O yüzden bu kareye çekmek mantıklı mı? Tekrar tempo yiyor muyum? Hayır, yemiyorum. Buraya çekebilirim. Tamam. Biz de bir rok atalım. Biz de bir rok atalım. Şimdi atını geldi. Bunu sürsek aldıktan sonra vezir değişimi yapabiliyoruz. Ama bizim işimize gelir mi? Gelmez galiba. O yüzden ne yapabiliriz? Şöyle buraya gelsek, bunu istesek.
Bir deneyelim bakalım. Veyahut şunu sürebiliriz. Bunu sürüp bunu sürme fikri de olabilir. O daha iyi gibi geldi bana. At nereye oturmak istiyor? Buralara oturamıyor. Ama biz bunu sürdükten sonra oturabiliyor sanki. Bu iyi değil. Şöyle biz şuradaki piyonu isteyelim. Şah çekmek isteyelim bakalım. Bir şah çekmek isteyelim. Şimdi siyah karelerimiz siyah filimizden dolayı güçlü. Şimdi alabiliyor. Tamam. Buraya sürsek bunu mu sürüyor? Biz buraya bir sürelim. Buraya bir gelelim. Tamam. Bunu artık vuralım. Bunu artık vuralım. Alabiliyor muyuz? Hayır, alamıyoruz. Ne yapabiliriz? Çünkü 2 ile koruyor. Buraya gelebilirim. Çok sürdü bu piyonları da. Ne yapabilirim? Şöyle vurma fikri olur mu? Çok sanmıyorum ama şah çektikten sonra şah buraya kaçarsa ne yapıyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Bir amacı yok. Şöyle şuraya tekrardan geleyim bence. Evet, şuraya gelmek mantıklı. <clears throat> Tamam. Bunu alabilirim artık. Bunu bir alayım. Ha, böyle bir hamlesi varmış. Evet. Kaçabiliyor muyum? Bunu sürdükten sonra buraya gelirsem alacak. Buraya gelirsem bunu sürünce bunu alacak. Bir tane şah çekeyim. Bir tane şah çekeyim.
Daha sonra buraya gelsem bunu alıyor. Nereden bunu kurtarabilirim diye düşünüyorum. Buna vursam acaba oluyor mu? Şimdi bunu alsam nasıl oluyor acaba? Ne yapabiliriz ya? Buraya gelsem bunu vursa. Burada mutlaka bir yol olmalı ya. Çünkü konumsal olarak ben daha iyi gibi duruyorum. Şimdi şöyle gelsem vursa tekrar şahım yok değil mi ya benim? Acaba beraberlik teklifini kabul et diyor. Yani şah çekebilirim. Sonra şunu alabilirim bence. Yani o şekilde bir hamlem var. Biz bir şah çekelim. Tamam. Gayet iyi. Ondan sonra şurayı bir açmaza alalım. Ya da vezir mi isteyelim? Şöyle bir kaçalım bunu. Bunu bir alalım biz. Daha sonra ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Yani güzel bir oyun olsun diye ben aslında kabul etmek istemedim. At açmazda bir vezir istesek nasıl olur? Bir vezir isteyelim. Tamam. Alalım. Bu piyonu almak istiyorum. Nasıl alabilirim?
Buraya gelsem. Buraya gelsem şah çekiyor galiba. Değil mi? Şöyle bir şeyler yapsak mı acaba? Buraya geleyim. Buraya gelip atı isteyeyim. <clears throat> Kaçarsa şah çekmek istiyorum. Kaçarsa mat etmek istiyorum. Ama tabii öncesinde şah çekecektir. Buraya kaçacağım. Bakalım. 7. yataya inmeyi başardık. Bir şah çekecek. Buraya kaçacağım. Şah çekecek. Ve mat olacağım. Güzelmiş. O yüzden şah çekince bunu kapatmalıyım sanki. Çünkü buraya kaçarsam tekrar şah çekebiliyor. Şöyle kapatayım. Kapatayım. Daha mantıklı olacaktır. Çünkü hem bu piyonu da korumak istiyorum. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Evet. Alırsa alacağım. Ne yapabilirim? Bir tane şah çekip mat edebilirim diyecektim. Rakip terk etti. Şuradan bir şah çekiyordum. Yani rakip böyle geliyordu. Ben daha sonra bir şeyler bulurdum herhalde. Mat olmuyormuş ama şah çeksem buraya kaçıyor. Tekrar şah falan çekerdim herhalde. Yani bilmiyorum, oyunun gidişatına göre değişirdi. Bunu da kazanmış olduk siyahlarla. Yani bir türlü bize beyaz vermiyor. Bize Sicilya'yla rakiplerimizi darmadağın ediyoruz şu anda. Bir oyun incelemesine bakalım. İyi ki beraberlik teklifini kabul etmemişiz. Bir kurtarış yolu vardı. 1850'lik oynamışız. Evet. Bununla al diyor bana ama ben bununla almayı daha çok seviyorum. Çünkü iki taşımı da geliştiriyor. Evet, bu iyi değil. Filini almak iyi. Burada şah kanalını çok dağıttığı için aslında oldu bunlar. Evet. Yani burada bir şah çekmeliymişim.
Bir şah çektikten sonra ne oluyor acaba? Böyle geliyordum. Bunu alabiliyordum. Evet. Neyse biz daha sonra tabii şah çekmeyi bulduk. Tekrar şah çektik ve kurtarmış olduk. Evet, burası iyi. Bu çok iyi bir hamle olduğunu düşündüm. Çünkü kaçarsa matı gördüm. O yüzden buraya kaçsaydım kötü bir hamleydi bence sanki. Yani bunu alıyordu. Ben kaçıyordum. Tekrar şah çekiyordu gibi gibi olaylar oluyordu. Ben bu şah çekince vezirimi geldim. Kalesini aldım. Daha sonra burada bir şekilde oyunları bulurduk. Çünkü fil üstünüm. Ve aslında bir piyon da üstünüm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.